Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderina the CELLAR 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Granny Hard Mode gelecekti. Ama bitirdim. Kamerayı açmayı unutmuşum. Ben kafama sokayım. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Yarın gelecek. Bak, söz yarın gelecek. Bu gerekli miydi? Medium'da başlayalım hocam. Şimdi böyle gideyim mi? Onun bu gözükmüyor. Şunu. Oha, kırıldı. Oy, ortayı kes. Oha, ne kadar büyük lan harita. Hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Kitapçık. Bir bok vermedi. Niye kasıyor? Kimse yok. Ananı avradım. Bekle durun, şunu açayım. Olmuyor. Bak girdi. Hemen ileri dolaş. Doldum hemen ileri. Anahtar. Ver. Aa, kitap. Bir kitabımız oldu arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Ayak sesleri geliyor. Neden? Nereye geldim oğlum ben? Ananı avradını. Oğlum öbür canavarlar nerede? Ben neredeyim şimdi? Büyük odadayım. Şuradan gidelim. Bekle, şuradan gidince bir büyük oda daha var. Düz gidelim. Tamam. Şurası boşmuş. Aha, kitap. Üçüncü. Arkadaşlar şu anda hiç canavarla tek bitiremediğim Slender'ın oyunu arkadaşlar. Nereye gidiyor oğlum bu? Büyük bir odaya gidiyor. Lan sen kimsin? O kim lan? Ananı avradını.
Üçüncü anahtar ya. Bir kitap ver. Çıkardınız mı koyayım bokunu ama. Dördüncü kitap. Oğlum bitiriyor muyum lan? Bakın arkadaşlar, easy yazmayın. Allah çarpsın medium oynuyorum. Normal oynuyorum yani. Medium yazanlara boydan girsin. Oğlum bak sıçarım ağzına. Oha git lan. Piç ya. Ben nereye gideceğim? O orada büyük büyük tane 3 oda var. Oraya gidelim hemen. Hiç kimse çıkmadı ya. Burada kapı yok, boş ver. Oğlum niye kimse çıkmadı? Ben bir Angeline, Child of Slenderina, o çocuğu falan bekliyordum ben. Selamun aleyküm. Oğlum bu tip ne amına? Tipini sikeyim. Oha! Child of Slenderina'ki şey arkadaşlar. Makine. Ay şey adını unuttum. Anahtar buldum. Hiçbir şey yok. Üçüncü anahtarımız. Ben gidelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Bu bir yere gidiyor. Ananı avradını. Yok bu başka yere. Birini gördüm ama çaktırmayın. Oğlum ben nereye gidiyorum? Ben aşağıdan mı geldim? Ha, 6. kitap. Oğlum oyun bitiyor lan. Bismillah. Hiç kimse çıkma kimse. Oğlum hiç kimse çıkmasın. Daha bulamadık. Burası neresi? Şu en dur arkadaşlar. Bizim orada büyük bir oda var. Bakın arkadaşlar şu X'in yanında bir tane, sağında bir tane oda var. Oraya gitmeye çalışacağım. Önce şu kapıya bakalım. Kapalı. Kimse yok. Kitap yok demek istedim. Tamam yukarı çıkak. Oraya döndük boş ver. Oğlum müzik geliyor adamı ya. Oğlum ben niye kimseyle karşılaşmadım? Nereye döneceğiz?
Müzik geliyor insanı. Müzik geliyor. Devam ediyoruz. Hiçbir bok. Kapıları ben açmadım. Yemin edebilirim o kapıları ben açmadım ama inandıramam. Hiçbir şey yok. Allah! Lan bebek! Lan çık! Kaç lan kaç! Dolap var, kaç! Lan çok hızlı koşuyor bu. Ananı sikeyim. Kaç. Burası nere? Ananın amı. Lan siktir git. Lan orası nere amına? Salın lan beni. Orada hiçbir şey yok. Geliyor ya. Ha burası. 7. kitap. Ver amına koyayım. Fake fake fake. Ananı sikeyim, fake atamadım. Yok burada bir şey. Buraya koş. Sallan. Oğlum uzadı, oyun uzadı amına koyayım. Hiçbir bok yok. Buradan. Oh ya. Gitti. Aman aman. Ananızın amı ya. Yukarı çıkayım. Tavuk götü gibi kapıştılar ya. Kapıştılar amına koyayım. Ananı sikeyim. Lan nereye gidiyorum ben? Oğlum ölebilirim ha. Canım çok fazla gitmiş olabilir. Ben niye buraya geldim ya? Ben üçlü odalara gelmişim.
Buradan gittik mi biz? Bir yerde bir kapı, birini gördüm ben. Oraya gitmeye çalışacağım. Bir yerde Slender'ını gördüm ben. Ananı avradınız. Söldürüyorsun abicim ya. Bismillah. Bakayım oğlum, bakmamış da olabilirim. Hayvan gibi kovalamışsınız amına koyayım. Nasıl bitireyim? Çıkmayın ya. Nereye gidiyor? Ne diyor oğlum? Yine aynı yere geldim. Bekle dur. Dur gideceğiz. Dön şöyle. Bu kapıyı açmamış. Lan bari kitap verseydin, vereydin. Piç. Hadi kitap. Ağzınıza sıçayım. Aa, burayı da açmış. Kitap ne olur? Senin amanı. Hah, bitti oyun bitti. Şimdi benim arkadaşlar bitiriyoruz. Hadi. Bitiyor. Bitiyor. Hadi. Tek bitiremediğim Slender'ın oyunu. Bitti mi? Bitti artık. Bitti be. Oh. Oh be. Bitti. Sonunda. Oh be arkadaşlar. Bitti be. Ne? Çıkışa gidelim. Oo, hocam nasıl oyunmuş lan bu? Arkadaşlar çok kolay oldu.
Oynadı. Ben bunu indirmeye çok korkuyordum. Oynadığım en kolay Slender'ın oyunu oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu tarz içerikler için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, neden bunları oynuyorum biliyor musun? Çünkü Developer serisini bitirmek istiyorum. Hiçbir oyunu bitiremedim. Sadece Slendrina'ların iki tanesini bitiremedim. Bir Slendrina X, bir de Forest. Forest zaten YouTube kanalında bitiremedim. Child of Slendrina'da başka zamanlarda bitirmiştim. Şimdi bir Granny 1, Granny 2, Granny 1'i bitirdim. 2, 3 The Twins kaldı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. De son oyun. Bir tek korktuğum, altıma sıçtım Slender'ın oyunu. Slender'ın X arkadaşlar, onda şey easy oynayabilirim, haberiniz olur. Orada easy'de bile hard, normalde bile koşuyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Hadi bay bay.